Merhabalar Kova burcu dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, yepyeni enerjiyle sizlere kahve falı kapattım. Yeni enerjilerle, yeni niyetlerle sizler için falınızı yorumlayacağım. Ama falınıza geçmeden hemen önce sizler için tarot destemden üç kart, enerji destemden de bir kart seçmek istiyorum. Bakalım tarotumuzun ve kartlarımızın mesajı sizler için ne olacak? Kova burcu niyetine diyorum. Dilerseniz ben kartları karıştırırken sizler de kartlarıma sorularınızı sorabilirsiniz. Neler yaşayacaksınız? Olası durumunuz nedir? Ya da sorunuzun cevabına bir cevap aramak için soru sorabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm dostlarıma sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Vermiş olduğunuz tüm güzellikleri almak sizlere de nasip olur inşallah diyerek hemen kartlarınızı açacağım. Kova burcu, kova ve yükselen kova tarot mesajı, bakalım ne oluyor? Evet, şöyle bir bakalım. Bir tane baştan seçmek istiyorum. Bir tane ortadan. Belki ben kartları seçerken ortadan seç, baştan seç diye içinizden söylüyorsunuzdur. Ben de hiçbirinizi kırmamak adına her taraftan bir kart seçmiş bulunuyorum. Hemen ışık enerji destemizden de bir kart seçelim. Bu kartlar daha çok ruhunuzun şu anki e, cevabına hitaben size gelir. Bütün ışık enerjinizi bana yansıtmanızı istiyorum. Bakalım ruhumuz ne durumda? Ruhumuzun enerjisi bize neler söyleyecek? Hemen kartlarımı karıştırdım ve Kova burcu enerji mesajı diyorum. Evet. Şöyle bir tane alacağım. Dilerseniz, isterseniz önce kartlarımızı yorumlayalım. Hemen akabinde falınızı da yorumlayalım sizler için. İlk olarak size gelen tarot kartınız değnek ikilisi oluyor sevgili Kova burcu dostlarım. Bir diğer kartınızsa kupa yedilisi olarak geliyor. Ve sonuncu tarot kartınız değnek ası geliyor. Hiçbir kartı ters olarak yorumlamak istemiyorum. Böyle gayet benim için güzel görünüyorlar. Ve sevgili dostlarım, ışık enerjisi destemden de size gelen kart yıldız tohumu oluyor ve size burada bir soru geliyor. Diyor ki sizi heyecanlandırıp canlandıran ne?
Evet, sizler bunu düşünürken tabii ki yorumlayacağım ama önce şöyle dilerseniz tarot kartlarımızı bir yorumlayalım. Dostlarım, size ilk olarak gelen kartım değnek ikilisiydi. Değnek ikilisi size geçmişte kalan bir konudan bahsediyor ve geçmişinizden gelen bir konuyla alakalı seçimlerinizden bahsediyor. Böyle bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz diyor. Ee, geçmişte yaratıcı enerjiyle doluydunuz ve yeni bir işe başlamadan önce elinize geçen fırsatla ne yapmak istediğinize karar vermeniz gerekiyordu. Kendi kaderinizi tayin etme gücünüz sizin elinizdeydi ve şu anda bu konuya odaklanmış, sürekli bu konuyu düşünüyor olarak görünüyorsunuz. Şu andaysa size gelen kartım kupa yedilisi ve önünüzde birçok seçenek olduğunu söylüyor. Kararsızlıktan dolayı seçemediğiniz birçok seçenek. Bu aralar kendinizi biraz hayal dünyasına kaptırmış olabilirsiniz. Ee, çok affedersiniz ama hani böyle aklınız, hayal gücünüz böyle bir karış havada olarak görünüyorsunuz. Ve bu yüzden hayatın gerçeklerinden biraz uzak kalmış olabilirsiniz. Bu tutumunuz böyle devam ederse hayatın gerçeklerine odaklanmanız engellenebilir. İlerleme kaydetmenize mani oluyor bu durum. Hayatınızda uğraşmanız gereken çok şey olmasına rağmen eliniz kolunuz bir bağlı bir durgunluk içindeyseniz yapacağınız işleri şöyle bir hareketlendirin diyor kartınız sizlere. Ve böyle olduğu zaman göreceksiniz ki birçok çözüm ve hareket tarzı karşınıza çıkacak. Bir şeyleri hayal etmek ve denemek elbette güzeldir dostlarım. Ama bunları hayata geçirip olumlu etkilerini görmeniz gerekir. Aksi takdirde hepsi boş bir hayal olur diyor kartım sizlere. Yani geçmişten gelen bir konu karşınıza çıkabilir. Yeni seçimler karşınıza çıkabilir ama şu dönem kararsızlık dönemi içerisinde olduğunuzu söylüyor kartım sizlere. Son olarak size gelen kartım değnek asıydı. Değnek ası da geleceğe daha ileriyle alakalı size mesajını veriyor. Ve sizlere diyor ki e, çok kısa bir zaman içinde, yani yakın gelecekte yepyeni bir fırsat yakalayacaksınız. Bu fırsat parlak ve yaratıcı bir fikir veya size ilham veren bir şey olabilir dostlarım. Size tavsiyem o gün gelip çattığında size heyecan, coşku ve enerji verecek bu fırsatı değerlendirmek için cesaretinizi toplamanız. Ee, unutmayın ki bu fırsat size yeni bir yaşam tarzı, yeni bir yaşam şansı e, olabilir sevgili Kova burcu dostlarım. Demek ki e, kartlarım burada size şunu söylüyor. Kafamızı toplayacağız. Şu an bir seçim yapma aşamasının içerisine girebiliriz. Geçmişe çok fazla takılıp kalmayacağız. Bir an önce kafamızı toplayacağız ve e, hedefimize odaklanacağız. Ve yakın gelecekte çok güzel fırsatlar karşınıza çıkacak diyor kartlarım. Son olarak ruhunuzun şu anki durumu yıldız tohumu kartı olarak gelmişti sizlere. Bu kart size ne anlatmak istiyor? Bir soru sormuştum. Sizi ne heyecanlandırıyor ve sizi canlandıran ne diye. Aslında şöyle bakarsak kartlarımızla çok bağlantılı olarak şunu söyleyebilirim ki bir seçim aşamasında kalabilirsiniz bu dönemde diyordu kartım sizlere. Ve bu seçimi yaparken odaklanma problemi yaşayacağınız için düşünmeniz gereken şu. Sizi ne heyecanlandırıyor? Sizin ruhunuza ne hitap ediyor? Şu an aslında bütün olarak mesaj bir arayış içerisine gireceğinizi ama bu arayışın içinde arkasında da çok güzel fırsatların elinize geçeceğini söylüyor kartlar. Dilerseniz şöyle bir kartlarımızı dizelim ve hemen fincanınızı yorumlamaya başlayalım. Hemen kartlarımızı diziyorum ve akabinde fincanınızı açacağız inşallah. Bu dönem en çok düşünmeniz gereken ruhunuza ne hitap ediyor olsun. Özellikle şöyle değnek asını tam karşınıza çok açık bir şekilde koymak istiyorum ki şansınız, kısmetiniz bol bol açılsın diyelim. En güzel dileklerimle fincanımı Kova burcu dostlarımın niyetine kaldırıyorum. Neyse haliniz çıksın falınızda. Evet dostlarım, iki damla böyle e, üzerinizden son sıkıntıları atmak gibi. Böyle son içinizdeki o sıkıntıyı, o gözyaşını atmak gibi derin gözyaşı dökeceğinizi ama bundan sonra o tarz gözyaşlarından da uzak kalacağınızı, inşallah mutluluktan gözünüzün yaşlarının akacağını sizlere bildirmek istiyorum. Sizler de şöyle bir inceleyin. Ben de tabii ki sizler için yorumlayacağım. Bakın bakalım fincanınızda neler var, neler yok. Evet. Gözüme çarpan tabii ki ayrıntılar var. Hemen onları yorumlama aşamasına geçeyim sizler için ama ilk önce e, bazılarınızın bakın burada bir kalp var.
Aslında bazılarınız için, özellikle bazı kova burcu dostlarımın belki evlilik hayatı, belki de aşk hayatı bir nazara maruz kalmış olabilir. Bakın fincanınızın dibinde kalp var. Etrafı çok açık, çok iyi giden bir ilişki bir nazar yüzünden çiftlerin arasında şu dönemde gelgitlere, gerginliğe, tartışmalara neden olabilir. Ama bu durumun kısa süreli olacağını düşünüyorum. Ee, biraz nazara maruz kalmış bir ilişki gibi görünüyor açıkçası. Hemen şöyle bir bakalım. Dostlarım, fincanınızdan aldığım ilk enerji ve gördüğüm figürler çok heyecanlı bir döneme girdiğinizi söylüyor. Resmen hayatınızda bir sürü ilk yaşayacaksınız diyebilirim. Bu ilkler hep böyle ard arda gelecekler gibi görünüyor. Belki bir şeyi ilk kez hayatınızda birileriyle paylaşacaksınız gibi bir durum oluşacak. Tabii ki hayatta çokça bir şeyler paylaşıyoruz ama böyle hiç yapmayacağınız şeyleri yapacağınız bir dönemin içerisine giriyorsunuz. Bakın burada bir paylaşım var ama böyle hiç belki paylaşmam dediğiniz bir şeyinizi dahi paylaşacak olarak çıkmışsınız. Falınız da hayırlara vesile olsun. Tabii ki bu siz için, sizler için pozitif olarak görünen bir şey. Sakın bunu negatif algılamayın. Hayatınıza yepyeni heyecanlar, yepyeni enerjiler giriyor diyebilirim. Ve bu da sevgili dostlarım üç vadede olacak gibi görünüyor. Bakın burada bir üçünüz de çıkmış. Ama şurada e, sizi bu heyecanların akabinde daha böyle ciddi bir surette gördüm. Hani böyle sanki içinizdeki çocuk hiç ölmüyor, hiç kaybolmuyor gibi ama e, önümüzdeki yıl özellikle böyle sanki içten içe daha bir olgunlaşacaksınız ya da olgunlaşmak zorunluluğunda kendinizi hissedeceksiniz gibi görünüyor. Ve çokça kişi bu olgunluğunuzdan faydalanıp artık sizden fikir almaya, sizlerden bir şeyler öğrenmeye başlayacak diyor fincanınız. Şöyle bir devam edelim. Bakın dostlarım, burada böyle olumsuz bir olayınız var. Ama kendinizi okuttunuz mu, şifalandırdınız mı, kurşun mu döktürdünüz, ne yaptınız bilmiyorum ama başınızdan geçecek olan olumsuz bir olayınız var. Ama o kadar şanslısınız ki e, bu olumsuz olayı hiç hissetmeden atlatıp gideceksiniz gibi bir durumunuz olacak. Belki birileri size sürekli dua ettiği için, belki de e, şifa enerjinizin çok yüksek olduğu için bu olumsuz olayı atıp gideceksiniz üstünüzden diyebilirim.
Şöyle bir incelemeye bakalım. Bakın dostlarım, burada e, bir kadın var ve bu kadın böyle ağzını kapatıyor olarak çıkmış. Sanki bu bana bir konuda hırs yapacağınızı bildiriyor. E, ama bu sanki böyle hırs ama hırstan çok da bir mücadeleye gireceğinizi bana bildiriyor. Ee, bu mücadele sizler için çok başka olacak. Daha önce yaptığınız mücadelelere hiç bekle, benzemeyecek. Hırsla mücadele arası bir durumunuz oluşacak. Bu sanki bana hani böyle birçok konuda kendinizi geriye çekmişsiniz. Böyle bir geri planda bırakmışsınız ama bu sefer artık geri planda kalmayacaksınız ve bir konuda atağa geçeceğiniz e, izlenimini veriyor. Bu tabii ki işle alakalı da olabilir. Belki e, başka herhangi başka bir konuyla alakalı olabilir ama tam olarak bilemiyorum sevgili Kova burcu dostlarım. Bakın burada e, bir S harfi çıkmış. Yani böyle S de diyebilirim, Z de diyebilirim. Altında da böyle e, bir kağıt var. Ve yanında da şöyle e, bir keçi var sevgili dostlarım. Bir haberiniz var, size gelmesi gereken bir haber var. Ama S harfinde adı geçen keçi gibi inadı yüksek birisi bu haberin size gelmesini engelliyor gibi görünüyor. Ama eninde sonunda aydınlık olan bu haber size gelecek, biraz sadece geç kalmış gibi gelecek diyebilirim. Bakın şurada böyle beyaz bomboş bir resim çerçevesi var. Sizler de böyle o çerçevenin karşısına dikelmişsiniz, o çerçeveye bakıyorsunuz gibi bir durumunuz var. Bakın siz buradasınız ve burada bomboş bir çerçeve var sevgili dostlarım. Sanki böyle o çerçevede birileri var gibi. Bu bana şunu hissettiriyor. Sanki böyle özlediğiniz, beklediğiniz birileri var. Ve o özlediğiniz kişiyi sanki en son gördüğünüz haliyle, aynı giysiler, ayakkabı ve gülüşüyle böyle o çerçevenin içinde hayal ediyor olarak çıkmışsınız. Size müjdem şu olsun dostlarım. İki hafta sonra ondan alacağınız haber ve size yapacağı ziyaret sizi aşırı şekilde mutlu edecek. Hiç beklemediğiniz anda özlediğiniz o kişiyle karşı karşıya kalacaksınız diyor fincanınız sizlere. Güzel bir mutluluk olacak bu sizin için ve enerjiniz kişiyi gördükten sonra aşırı şekilde yükselecek.
Evet. Dostlarım bakın şurada şöyle aile yakınlarınızın içinde ya da çevrenizde böyle sürekli vaaz veren biri olarak çıkmış. Bakın burada da elini kaldırmış. Böyle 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 bir şeyler anlatmaya çalışan biri var. Ama bu kişi anne sanki böyle eş ya da partner gibi değil ama böyle çevreden, sosyal çevreden ya da aile çevresinden, belki de aile içinden biri olarak görünüyor. Hani böyle bazen yakanızı silkecek hale getiriyor sizi. O kadar canınızı sıkıyor ki. Bu kişi sağlığıyla ilgili ani bir gelişme yaşayabilir ve siz de bu kişi için ah keşke iyi olsa da söylense diye düşünebilirsiniz. Ee, bu kişi kısa zamanda böyle bir hastalık atlatabilir ama durumu kalıcı olmayacak. Adında ya da soyadında da Y harfi olduğunu söylemek mümkün. Y ya da H de diyebiliriz. E, bu kişinin ufak bir sağlık sorunu olacak. Sizler belki onun verdiği vaazı bile arayacaksınız olarak görünüyor ama geçici bir şey olduğunu da söylemek mümkün. Bakın burada e, birisi var ve böyle sırtında bir eşyayla size doğru geliyor. Hanenizin içine de tekrardan böyle sırtında bir eşyayla bir eşya getirmek için gelecek olan biri olduğunu söylemek mümkün. Dilerseniz şöyle bir tabağınıza da bakalım. Sizler için tabağınızdan ne çıkacak? Hanenizin üstüne de aşırı şekilde nazar topladığınızı söylemek mümkün. Hanenin içine girip çıkan ya da hane içinde olan adında E harfi geçen biriyle ufak bir tartışmanız olabilir. Sanki böyle bu, e, bu kaybolan bir eşya ile alakalı olarak görünüyor. Şurada aile yıldızınız çıkmış sevgili dostlarım. Beklediğiniz resmi bir haber e, çok kısa zamanda sizlere aydınlık olarak gelecek diyor. Hane içine beklenmedik bir para girişi var. Bir de hane içinden birinin gizli gizli biriktirdiği bir para var olarak çıkıyor. Ama bu kişiyi fark ederseniz lütfen karışmayın diyorum sizlere. Çünkü ansızın o birikimini ortaya çıkaracak ve derdinize derman olacak bir para. Bugünlük falınızın ve kartınızın mesajı bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.